Merhaba sevgili arkadaşlar. Uzun süreden beridir beklenen B sınıfı ehliyet sahiplerinin 125 cc'ye kadar olan motosikletleri kullanma kararı dün akşam resmi gazetede yayınlandı. Şimdi bu kararın içeriğine geçmeden önce bundan bir yıl kadar evvel geriye gitmek istiyorum. O zamanın İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu'nun yapmış olduğu açıklamada şöyle bir detay vardı. Hatta bununla ilgili röportajımı izleyenler hatırlayacaklardır. B sınıfı ehliyet sahip olanlar 50 cc'ye kadar zaten mevzuat gereği kullanabiliyordu. Kendisi aynı zamanda 125 cc'ye kadar biz bunu arttıracağız. Bunun için de sadece 2 veya 4 ders sadece yetkili hocalardan, öğretmenlerden ya da ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı kurumlardan ders alarak 125 cc'ye kadar olan motosikletleri kullanabileceklerini söylemişti. Şimdi aradan geçen zaman boyunca bir sürü medyada, bir sürü kaynaklarda şöyle mi olacak, böyle mi olacak bir sürü şeyler söylendi ve dün akşam bunun sonunda çıkan yasanın detayları belli oldu. Şimdi bunlardan en önemlisi, göze çarpan konulardan bir tanesi şu ki her B sınıfı ehliyet olanlar maalesef 125 cc kullanamayacaklar. Neden? Çünkü burada şöyle bir şart var. En az 2 yıllık bir ehliyet sahibi olması gerekiyor. Birinci kural. İkinci kural, 5 yıl içerisinde ehliyetine hiçbir şekilde ömürlük veya 6 aydan fazla el konmaması gerekiyor. Yine aynı şekilde bu yasa çerçevesinde. Üçüncü olarak da bu şekilde yasadan yararlanarak A1 sınıfı motosiklet kullanacakların asla ve asla ticari olarak kullanmaları yasanın dışında bırakılmış. Yani siz bireysel olarak ulaşımlarda 125 cc'ye kadar motosiklet kullanabileceksiniz ama eşya ya da yük taşıyanlar kullanamayacaklar. Yani paket taksi gibi ya da diğer Trendyol'da çalışan arkadaşlar gibi ya da diğer firmaların kuryeleri gibi kuryelik işlemi ticari olarak yapılamayacak. Dolayısıyla esnaf kuryelere bu yasa kapalı. Bunun altını çizmekte fayda var. Peki bu yasa çerçevesinde ehliyetine olanlar, B sınıfı ehliyeti olanlar hangi şartları yerine getirirse A1 sınıfı 125 cc'ye kadar motosiklet kullanabilecekler? Arkadaşlar yine bir kursa kayıt yaptıracaksınız. Yine dersler alacaksınız ve yine sınava tabi olacaksınız. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından size sınavdan geçti ya da kaldı denecek ve sürücü kursları bunlar ilçe milli eğitimlere, daha sonra da il milli eğitimlere ve en sonunda da valiliklere, emniyet genel müdürlüğüne, karayollara bildirecekler ve sizin var olan B ehliyetinizin sertifikasının içerisine işlenecek. Sizden ehliyet değiştirme şartı aranmıyor. Eğer siz ehliyetinizin üstünde A1 sınıfı da yazsın derseniz Bunun için 2 yıllık bir zaman zarfınız olacak. Bu 2 yıl içerisinde siz ehliyetinizin harcını ödeyerek ehliyetinizi A1 sınıfı motosiklette sürebilir ibaresini ekletmiş olacaksınız. Peki buradan şu sonuç çıkıyor. Madem hocam sınava gireceğiz, ders alacağız. Bu yasa bize ne sağlıyor? Evet, burası zaten biraz saçma. Size sağladığı tek avantaj benim gördüğüm kadarıyla 2500-2750 liralık ehliyet alırken kullandığınız harç, devlete ödediğiniz harçtan muafsınız. Harç ödemiyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında kurs parası, sınav parası, sınav harcı, bunları ödüyorsunuz. Yani size sağladığı avantaj sadece ve sadece 2500 liralık ehliyeti alırken kullanacağınız harç. Bu harçtan muafsınız. Bu yasa bunu getirdi. Kimileri için hayal kırıklığı, kimileri için sevindi. Bilmiyorum siz nasıl yorumlarsınız ama bana kalırsa bu yasanın başlangıçtaki hedef noktasıyla şu anki çıkış noktası arasında dağlar kadar fark var. Ben bu yasayı açıkçası hiç sevmedim, onaylamıyorum. Trafikte bir ton kazaların olduğunu düşünürsek, özellikle eğitimsiz motor kullananların bu kazaların sayısını arttıracağını düşünüyorum. Çünkü bizde bürokratik işlemler imzayla ve parayla yürüyor bazı konularda. Dolayısıyla sağlıklı eğitimi kimse istemeyecektir. Herkes ucuzuna kaçacaktır. Bakalım bundan sonra bekleyip yasanın işleyişine göre değerlendireceğiz tekrardan. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı lütfen sayfanın altına bekliyorum. Hoşça kalın.